Vay anasını, şuraya bak. Çamgıdaya bak lan, ne satış yapıyor ha.
Uhu, şuraya bak.
La biraz dondurma alın, dondurma.
Dondurmaya yükleyelim, dondurma alalım. Evet, kolacı da dışarıda.
Bağışıklığınızı kuvvetlendirin.
Hey gözüm be.
Dondurma yiyin, dondurma. Hey anasını be. Oo, oğlum market, ulan A yüz bir iyi kapattı amına.
Fır, fırınlar, fırında fırında dolu değil mi?
Bu fırın, fırın acayip. Fırına adam kürekle kovalıyor la fırında.
Market, doğru, markette tam zamanda kapattı ha.
A yüz bir tam zamanda yırttı, yoksa var ya dışarı çıkaramazdı o kalabalığı. Ulan korona!
Evet bakalım sosyal mesafede bir şey kalmış.
Yok canım, ne sosyal mesafesi. Ha şimdi sen bereketin önüne git.
Gidiyoruz.
O şimdi güvenlik tutmuştur biliyor musun kapıya iki tane. Gebze'de bu işi en profesyonel yapan yer,
Trafiğe bak, Aksapara trafiğe bak şu an.
bak en profesyonel yapan yer market konusunda Bereketim abi. Ama yapacak bir şey yok bu adamın da. Oo, benim işletmeyen Naz Bakkal'a bak. Oo, adam ömrüne böyle müşteri görmedi ama.
Yani herkesten cahilleri toplayın beyler.
Oy anasının ağzı. Adama bak la, sabahtan beri yataydı, bugün mal da yazdırmadı.
Al sana sosyal mesafe.
Oy ananın ağzı.
Oh, sosyal mesafede hiçbir şey yok şu an. Marketlerde.
Fırına ekmek kalmadı ekmek.
Sağdaki markete bak.
Ya bu beter olsun ibne. Bu sene pandalan anlaştı, beter olsun.
Çek çek sağ tarafı çek. Ne sosyal mesafe ne hiçbir şey. Hiçbir şey kalmadı yani.
Bakalım Kokuşoğlu'na. Vay ananın ağzı. Ulan dondurma alın, dondurma.
Ha, alın size sosyal mesafe.
Dondurma alın.
Sosyal mesafe beyler. Oh, polis de yolda.
Oo. Evde kalın diyor adam sana.
Oy ananın ağzına.
Şok bir basar gibi.
Kapkaçın yönü değil miydi la?
Allah verin seni alsalar.
Ah anasının ağzı. Galaxy Tekel Shop kapatmış. Görüyor musun? Bak adam bak biri alıyor baba.
Adam alkoller bile almışlar, sıraya girmişler yani.
Sıtıflaya baba baba.
Burası Kocaeli Gebze.
Ama dondurmaya gelince açma ya. Ha. Şu an gördüğünüz üzere izdiham. Potansiyel müşteri fakat dondurma almıyor.
Evet, görün, sosyal mesafe görün beyler. Asıl ana yere, merkeze geliyoruz.
Evet, şimdi geldik Bereketim Süpermarket'e.
Burası Kocaeli Gebze işte.
Kocaeli'nin Gebze ilçesinde şu anda görüyorsunuz. Kuyruk o biçim. Bereketim kapatmış lan, adama helal olsun ha. Ulan adama helal olsun, tek geçerim bu adama. Vallahi helal olsun adama. Görüyor musun bak. Helal olsun adama bak. Adam var ya, yağmalamaktan korkmadıysa en adi bak kapattı. Akıllı adam abi.
Sol taraf kapalı. Buradan.
Abi buradan gir bakalım. Hop. Kardeşim ne diyorsun? Herkese yetecek kadar var, yavaş. Millet tüfek aldı bak.
Bakın bak, sosyal mesafe bakın sağda.
Meraklı kuru yemiş. Bir tane de dondurma alan yok. Koy burayı yollarını.
Öyle konuşma. Çok Show T V açacağım.
Şimdi ne şok diyor. Bak görüyorsun. Tantunici Nuri. Gorona Shop. İstiyorsun buradan sapla.
Çarşıya gireyim mi?
Oy millet kafayı yedi.
Adam pedal vuruyor bak. Hey ananın ağzı.
Evet, sol tarafı çekelim.
Bak, görüyor musun? Frenlere bak bak. Bak hamam bocu önüne bak, görüyor musun?
Allah'tan büyük marketler kapatmış.
Harbiden onlar var ya tam bence o saati bence ayarladılar abi.
Bunlar açık olsaydı bence de.
Ayarladılar yoksa izdiham olur, oradan milleti dışarı çıkaramazlar ya. Bak bereketim helal olsun, adam kapatmış abi. Bak şöyle görüyor musun? Şurada hiç iş yetmeyen büfe bile stay. Kuyruğa bak. Bu hafta ihbar hattını atacağız biraz sonra siz de izleyeceksiniz. Burası Rize'nin Çayeli ilçesi. Memur arkadaş.
Uyarılar ne yapıyor?
O adam ekmeğe pedal vuruyor bak. Görüyor musun? Şen büfe. Her yere algida. Ona göre ha. Ayak olun. Burası Gebze'de. Bak adam mazotsuz çıktı dışarı be. Yemin olsun bak adam arabayı iterek gidiyor.
Mazot almaya ekmek almaya çık.
Bak görüyorsun işte bak. Mazot almayı ekmek alıyor adam.
Sol tarafı çek.
Ağan işte kuyruğa bak. Yayla markete bak yaylaya.
Yani sosyal mesafe diye bir şey yok.
Ne mesafesi. Koyun koyuna duruyor. Bu da kapattı manyak.
Sürekli kapalı zaten. Gündüz de açık.
Ulan Nuri tersten geliyorsun. Şu an bakkalım olsa kapatmıştım emin ol. Milletin kahrı da çekilmez ha. Ekmek teknesi görüyorsunuz. Millet saldırıyor.
Efendim? Yok. Hı. Evet. Allah Allah.
Evet.
Allah bu nedir ya? Av fırına bak gümseşe.
Tamam. Tamam. Zaten şey açıklama yapacakmış da ben bakarım. Tamam hadi gidin hadi. Hadi görüşürüz. Tamam.
Ne değil la?
Eymen Gıda'nın önünde kuyruk aşırı dereceymiş. Dükkana yetişiyorlar.
Dükkana yetişiyorlar derken?
Çok kalabalık çünkü.
Polisler var ya nasıl çıktı dışarı görüyor musun şu anda?
Çok büyük bir yanlış oldu. Şu an herkes döküldü sokaklara. Burası Kocaeli Gebze.
Aynen. Dur.